Şu okulun görüntüsü çok güzel.
Baba baba çike.
Ha bunda
Aa baba.
Kübra'nınki?
Bye bye. Kuka kuka.
güzel bir motivasyon videosu çektim. Şimdi onu editleme zamanı.
yirmi sekiz
Bir yandan birkaç işim var, onları halletmeye çalışıyorum.
Mayıs seçimlerinde sandığa tercihini demokratik usul, usullerle yansıtan elli dört milyondan fazla vatandaşımızın her birine teşekkür ediyorum.
Bir yandan da kabine bugün belli olacak. Onu takip etmeye çalışıyorum. Kabine...
Sizleri için ayrıca tebrik ediyorum. Milyon sekiz yüz otuz beş bin vatandaşımıza
Bu arada Kahramanmaraş Valiliğinden bir haber geldi. İzinlerle alakalı. E, muhtemelen pazartesi günü Türkoğlu'na e, gideceğim. Eğer e, idari izinler şey olmazsa, geri tekrardan açılmazsa. Evet, Türkoğlu'na geliyorum yani. Olay bundan ibaret. Türkoğlu'na geri dönüyorum. Yaklaşık e, dört aylık bir idari izin sürecinden sonra tekrardan dersler başlıyor.
yol yürümeye devam edeceğiz.
Bakalım Milli Eğitim Bakanlığı'na kim gelecek?
Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan,
Oo, evet, bunu tahmin ediyordum. Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olacağını tahmin ediyordum.
Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek,
Evet, evet, bu güzel. Gerçekten güzel. Mehmet Şimşek. Dünya çapında kendini kanıtlamış.
Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca.
Evet. Yusuf Tekin. Evet, işte <laughs> belki de beni en çok mutlu eden bakanlardan bir tanesi. A- aynen öyle. Gerçekten Fahrettin Koca'ya ben de çok sevindim yani Sağlık Bakanı olarak. Geçen dönemden zaten sadece Fahrettin Koca kaldı.
Aynen.
Diğerlerinin hepsi değişti. Hepsi değişti.
Öyle dedi. Hepsine dedi. Teşekkür ederim dedi.
Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı, Maliye Bakanı Mehmet Şimşek olması müthiş bir şey.
Kayseri Belediye Başkanı'nı getirdi şeye ya. Ankara yok.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya diyorsun.
Yok yok.
Kayseri'nin Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptı bakan.
Ankara Belediye Başkanı adaylığına koyduydu ya.
Evet.
Onu da bakan etti.
He. Hayırlı uğurlu olsun ülkemiz namına. Hakan Fidan.
Ona da çok şaşırdım.
Bak. <laughs> Fahrettin Koca ya. Çok Allah'ım memleketimize liyakatli insanları nasip etsin bu şekilde ya.
Koronayı atlatmadı. Bay Baykar'dan mı bu da aynı acaba?
Alparslan Bayraktar kimdir? Acaba Baykar'ın Alparslan Bayraktar kimdir? Tanıyalım hemen. Yok herhalde anladığım kadarıyla açık şey yok. Alakası yok.
Sadece soy isim benziyor. Kübra ama böyle dövüşerek Bilge kalk.
Aynen.
Bilge kalk.
Kavga etmeyin.
Saklıyor, karnına saklıyor. Parçalarını şey yapacak.
<laughs>
Hmm,
Çok tecrübeli bir isim Mehmet Özhaseki, bin dokuz yüz elli yedi
Yalancı. Yalancı. Yalancı bebek.
Ya e, Yusuf Tekin diyorum ya.
Milliyetçiymiş bu adam.
Abdurrahman biz bunu şeylerini izliyorduk.
Evet video aynen öyle.
Seminerlerini izliyorduk biz bunu.
iki bin on üç iki bin on sekiz yılları arasında bak e, şey Müste-, Milli Eğitim Bakanlığı müsteşarı olarak on sekize kadar müsteşar olarak görev yaptı.
O bize eğitim eğitim verdi. Aynen seminerlerini.
Bayağı seminer aldık biz.
Sen ondan da
Vallahi billahi ya. Vallahi Fahrettin Koca gerçekten çok seviyorum ya.
Çapatıp mezun.
Çapatıp.
Otur yere. Otur yere.
Siz ne oynuyorsunuz ki?
Bir oyun.
Saat yirmi üç olmuş. Bugün üç Haziran.
Baba sen burada.
Saat yirmi üç. Farkında mısınız?
Hı.
Gece on bir, farkında mısın?
On bir.
He. Hı hı.
İde baba. İde bebek.
Yemek yemeye gidiyor.
Hadi boyayın bakalım.
Dolapları yaptırdım şu an.
Niye yiyor orada değil mi?
Şu ışığı açmadınız ya.
Hı.
Yatakları açak diyordum da onlar şeye mi oturdular?
Bak. Bak teyze. Bak dede.
Bak teyzesi şuna bak.
Ay bu da boyamış.
Hadi.
Bebek.
Ama bugün ne diyorum, eline terliği almış.
Bak.
Annene getirmiş.
Moru.
Annem burnumu burnumu sabun soktu ağrıttı diye dö onu diyormuş terliğine.
Bir baba baba.
Baba deyin çağırmış, nene deyin çağırmış, dö onu diyor.
Baba. Nene kuşak kuşak gelecek ya.
Oysa kendisi soktu.
Koşa koşa gel diyormuş.
Nenesi koşa koşa gelecekmiş.
<laughs> Nenesi de bir koşar ki.
Nene de bir koşa.
Nenesi de koşa koşa gelmiş.
Anne şöyle.
Baba sabun soku demiş. Baba, dede, nene diye çağırıyor.
Dede dede.
Ki hadi hadi
Öndeki benimki.
Nene de şöyle.
Hatice'm Hatice'm kendi sabun sokmuş burnuna. <laughs>
Kedi moru sabun soktu.
Banyo yaparken Bilge burnuna sabun so- e, sabun kaçıyor burnuna.
Sabun sokmuş burnuna.
O da zannediyor ki annesi yapıyor.
Evet.
Annesi yaptı zannediyor. Halbuki kendisi kaçırmış. Ba- baba baba diye bağırıyor. Ben geldim nazladım. Bu sefer de nenesine gelmiş diyor ki e, ne, annemi döv diyor. Terlik getireyim de döv diyor.
Terliğine de öldürecek.
Terlik getireyim de döv diyor. Benim burnuma sabun kaçırdı diyor. Burnumu yaktı diyor. <laughs>
Annesine biliyor nenesinin. Kurban olurum.